Oh. Evet, burası da Montmorency selalasi. Québec City. Küçük Niagara Falls diyebiliriz. Güzel yani. Şimdi oraya doğru yaklaşıyoruz. Harika ya. Şuradan yukarıya doğru çıkıyorlar. Bizim çocuklarla tehlikeli olur. Şimdi bayağı yüksek, bakın ta tepelere doğru. Suları da serinliği şu anda hissettim. Şimdi oraya doğru gidip ıslanacağız. Evet arkadaşlar, dediğimiz o yere geldik. Şöyle aşağı uçurum göstereyim. Böyle. Bu kardeşimiz, Hintli kardeşimiz de manzarayı çekiyor deniz böyle. Oo. Her taraftan bağlantılar. Oh! Çıplaka binenlere bakın ya, harika. Oradan aşağı bir düşse var ya, çok tehlikeli. Vay anasını ya. Şuraya bak, şuraya. Evet, şöyle devam edelim. Şuraya zaten az önce şu tepedeydim. Şu noktadaydık. Şimdi şöyle. Ama güzel yapmışlar yani. Turistlerimiz böyle. Burada duruyorlar. Zaten şelalenin ne kadar güçlü olduğunu sesini duyuyorsunuz şu anda. Son bir kez bir daha gitmeden bir daha ıslanalım. Ama çok güzel ıslanıyoruz. Bayağı bir her yerimiz ıslandı. Ama zevkli yani. Havada bugün yirmi altı derece olunca insan istiyor. Şunun güzelliğine bakın. Yosun kokusu, suyun temizliğine bakın. Akan su olduğu için.
Havadaki suları görüyorsunuz. İşte onlar bize doğru geliyor. Ama mis gibi yosun kokusu geliyor. Dağı görüyorsunuz. Her tarafına tahtalar çakmışlar. Vay. Bu küçükleri herhalde kayaları tutsun diye yapmışlar gibi geliyor bana. Çünkü her tarafta var. Oo! Şu tepedeki adamı görüyorsunuz. O var ya bir kopsa. Evet, burası da Québec City. Küçük Fransa. Küçük Paris. Amerika kıtasında oturanları buraya bekleriz. Böyle güzel.
Evet, bayağı kalabalık gördüğünüz gibi. Dükkanlar da böyle Avrupa'daki gibi aynı butik. Burası ne? Dondurmacı. Burası kapalı. Şurada. Şurası da füniküler. Buradan iniyorsunuz, yukarıya çıkıyorsunuz. O tepeye. Mağazalar böyle. Evet. Arkadaşlar burası Paris, Fransa, Belçika, biri Burç, Gent, o şehirlere çok benziyor. Belçika'nın şehirlerine özellikle Fransa. Ah. İşte dondurmacı.
از جاذبه‌های شهرمون از بهتون بگم.
Dükkanlar bu şekilde. <clears throat>
American Sniper.
Arkadaşlar bizim eyalette yarın buranın bayramı yirmi dört Pazartesi de tatil, resmi tatil. Onun için buralar böyle hareketli. Burada turistik bölgesi Québec City. Eskişehir şöyle oyuncakçılar. Fromagerie. Krem glacé de varmış. Ama iyi bir yere benzemiyor. <laughs>
Anne gözü. Anne değil mi? Sen de
Bakın şöyle, ooo, ayakkabıların güzelliğini görüyor musun Ahmet?
Evet, görüyorum.
Nasıl? Harika değil mi? Çok güzel yapmışlar.
Ben bence harika.
<laughs> Oo. Neresi? Tamam, dondurmamızı alalım he. O zaman şuradan alalım. Gel. Gel şuradan şaklıt alalım. Gel. Şöyle.
Anne. Anne bir şey.
Baba, annem bebek içeri giriyor.
Şey.
Yani içeri giriyor.
Hadi gel. Gel.
Baba bebeği donduruyor.
Dokunma şeylere. Bak yazıyor burada. Hmm. Çikolata da satıyor. Leonidos en iyi çikolata markası diyebiliriz. İsveç, İsviçre, Belçika. Şuna bakalım, bu da.
Bak fındıklı buldum. Baba.
Evet, çok güzel bir çikolata markası oldu. Belçika'dan geliyor bunlar.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Gördüm.
Hepsi. Yok, karamelli var, karamel.
Gel. Tamam, gel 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 gel. Çikolatalar yirmi iki dolar ama yüz yirmi beş gram. Tut şöyle.
Oh, and then there are the missing. Yes, even in my regiment. Maybe they have been taken
Buradaki silah
My
prisoner
ger
God.
and mistreated.
Buradaki silah gerçek.
Or maybe some of them deserted.
Hem de çok gerçek ama vida yok.
Alıp bağlan.
Bunları da elleyemiyoruz. Uzun zaman oldu.
The British sailed up the river
What, what, what?
Ever since they have.
Bu silah kullanmasını biliyor musun? Böyle asıyorsun. Tam böyle nişan alıyorsun. Tak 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 vuruyorsun. Hadi bakalım. Şöyle boynuna geçir.
Abi fotoğraf çek. Abi fotoğraf çek.
Boynuna geçir. Şöyle yap, ateş et. Ateş et. Evet arkadaşlar. Quebec City'de günün sonuna geliyoruz. Burası da havuz. Şöyle denize akıyor. Şimdi kapalı olduğu için şey yapmıyoruz. Şurada şengizotlar herhalde kiralanıyor. Şu anda saat. Evet, şöyle iyice arttı. <laughs> Oo, şanssızlığı Joseph'in. Dikkat et, yedek kıyafetin yok. Evet. Günün sonuna geldik. Manzara da şu şekilde. Ama esas ilgimizi çeken balıkçılar da çıkmış. Burada harika balıklar olduğunu düşünüyorum. Şöyle tekneyle yarıyı çekeceksin kıyıya yakın. Orada balık tutuyorlar. En iyisi bu.